Aşağısı yanıyor dayı. <laughs> Arkadaşlar, Adana'ya geldik. Güneşe yakınım. Ateş edeyim mi? Arkadaşlar, Adana'ya geldim. Aşağısı yanıyor dayı. <laughs>
Arkadaşlar, şırdanın, şalgamın, bicinin ve kebabın memleketine Adana'ya geldik. <laughs> Arkadaşlar selam, ben Muzo. Burası için olaylı bir yer diyorlardı ama gayet de sakin bir memleket bence ya. Yani. Genelde sakin diyelim. <laughs> Adana'nın insanı çok cana yakın.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Şurada bir şırdancı varmış, onu deneyelim bakalım.
Arkadaşlar, şırdan böyle yeniyormuş. Oh dayı, yani yurduk. Allah'tan bici var ya. Yandım oğlum. Bu Adanalılar niye güneşe ateş ediyor şimdi anladım. Sıcağın çaresi de bici biciymiş.
<laughs> Arkadaşlar, burada herkes bana bir şeyler yedirdi. Yemezsem beni pis ederlermiş. Yani beni pis ederlerse banyo yapar temizlenirim. Oradaki abi niye öyle dedi anlamadım. Yorumlarda belirtir misiniz arkadaşlar?